Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitki mal alım işi ihalesini başlatıyoruz. Komisyonumuz hazır. Teklifleri açıyorum. Toplamda 4 tane firma teklif sunmuş ihaleye. Teklif sunan birinci firma Fadıloğlu Yapı Peyzaj Gıda Turizm İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi sunmuş olduğu teklifi açıyorum. Fadıloğlu Yapı Peyzaj Limited Şirketi'nin sunmuş olduğu teklif 1.384.610 Türk Lirası. 1.384.610 Türk Lirası. Firma elektronik mektup sunmuş, 16.08.2021 tarihine kadar geçerli. Vade tarihi uygundur. Evet, Fadıloğlu Yapı Peyzaj Limited Şirketi'nin yeterlik tablosunda imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Teminata ilişkin ayırt edici numara yazılmış. Ve yine sicil izin ruhsat ve faaliyet belgesi kısmında üretici belgesi sunulmuş. Evet, ikinci teklif sunan firma Vural Peyzaj İnşaat İnşaat Malzemeleri Turizm Limited Şirketi sunmuş olduğu teklifi açıyorum. Vural Peyzaj Limited Şirketi'nin sunmuş olduğu teklif 1.298.750 Türk Lirası. 1.298.750 Türk Lirası. Vural Peyzaj İnşaat Limited Şirketi'nin yeterlik tablosunda imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Evet, teminat olarak da vade tarihi 20.08.2021 tarihine kadar geçerli 40.000 TL tutarlı. Evet, Doga Sigorta AŞ'den alınmış teminat var. Kefalet senedi, evet. Ve yine süs bitkisi üretici belgesi var. Evet. Mektup vadesi ve tutarı yeterli.
Evet, üçüncü teklif sunan firma Kristal Yapı İnşaat Limit Ticaret Anonim Şirketi sunmuş olduğu teklifi açıyorum. Kristal Yapı Yönetim Temizlik İnşaat Ticaret Anonim Şirketi'nin sunmuş olduğu teklif 1.575.950 Türk Lirası. 1.575.950 Türk Lirası. Evet, firma elektronik mektup sunmuş. 31.08.2021 tarihine kadar geçerli. Vade tarihi uygundur. Kristal Yapı Ticaret Anonim Şirketi'nin yeterlik tablosunda imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Yine teminata ilişkin ayırt edici numara yazılmış ve üretici belgesi, ayrıca kapasite raporu var. Evet, dördüncü ve son teklif sunan firma CK Enerji Üretim İnşaat Peyzaj Ticaret Limited Şirketi sunmuş olduğu teklifi açıyorum. CK Enerji Üretim İnşaat Peyzaj Limited Şirketi'nin sunmuş olduğu teklif 1.345.440 Türk Lirası. 1.345.440 Türk Lirası. Evet, CK Enerji Üretim İnşaat Peyzaj Ticaret Limited Şirketi'nin yeterlik tablosunda imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Yine Halk Bankası'na nakit teminat yatırılmış 41.000 TL tutarlı, yeterli. Ve yine fidan üretici belgesi var.
Evet, ihalenin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. Yaklaşık maliyet 1.912.801 Türk Lirası 30 kuruş. 1 milyon 912 bin 801 TL 30 kuruş. Evet, elektronik mektup sunan firmaların mektup tutarlarını kontrol ediyoruz. Fadıloğlu Yapı Peyzaj Gıda Ticaret Limited Şirketi'nin mektup tutarı 45.000, yeterli. Kristal Yapı Ticaret AŞ'nin mektup tutarı 55.000. Mektup tutarları ve vade tarihleri uygundur. Evet, birinci oturumu burada sonlandırıyoruz. İkinci oturumu komisyonumuz değerlendirdikten sonra gerekli bilgiler EKAP üzerinden istekli firmalara gönderilecektir. Teşekkür ediyorum.